Merhaba sevgili Bilgi Sebili takipçileri, bu videomuzda sizlere Samsung Galaxy M yirmi üç beş G'nin hem kutu açılımını hem de genel teknik özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, öncelikle paket açılımını gerçekleştirelim. Görmüş olduğunuz gibi sim kart iğnesi, cihazın kendisi ve U S B Type-C kablosu bulunmakta sevgili arkadaşlar. Şöyle çevresinde bir gezinti yapalım. Şurada parmak izi sensörü ve açma kapatma tuşu, ses kısmı ve açma tuşları bulunmakta sevgili arkadaşlar. Alt kısımda da telefonun U S B Type-C girişi bulunmakta, hoparlörü ve üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi bulunmakta. Telefonumuzu açalım. Bu arada telefonun genel özelliklerinden bahsedelim sevgili arkadaşlar. Bu telefon Nisan iki bin yirmi ikide piyasaya sürülmüş. E, işlemcisi iki nokta iki bir nokta sekiz gigahertz, sekiz çekirdekli Snapdragon yedi yüz elli beş G, dört gigabayt da RAM bulunmakta. yüz doksan sekiz gram da ağırlığı bulunmakta sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda dört gigabayt RAM ve dört gigabayt da sanal RAM kullanarak toplamda sekiz gigabayt RAM'e ulaşabiliyor. Gorilla Glass beş bulunmakta sevgili arkadaşlar ve T F T I P S L C D ekranı bulunmakta. Full H D yüz yirmi hertz. Ana kamerası elli megapiksel arkadaşlar. yüz yirmi üç derece açısı bulunmakta. sekiz megapiksel derinlik kamerası bulunmakta. iki megapiksel de makro kamerası bulunmakta. beş bin miliamperde bataryası var. yirmi beş wattta hızlı şarj desteklemekte. Çift sim kartlı iki G, üç G, dört G ve beş G teknolojilerini desteklemekte sevgili arkadaşlar. yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı bulunmakta cihazın. bir terabayta kadar da hafızası artırılabilmekte. Cihazın üç farklı rengi var sevgili arkadaşlar. Şu anda önümde bulunan koyu yeşil. Mikrofon odaklanma modu bulunmakta. Dolby Atmos var fakat cihazda tek hoparlör var. Yani stereo değil. Dolby Atmos özelliğini kulaklıkla tecrübe edebilirsiniz. Parmak izi sensörü söylediğim gibi yan tarafta dört K video kayıt yapabilmekte. otuz F P S ve dört yüz seksen F P S'te ağır çekim özelliği bulunmakta. Type-C U S B iki sıfır kullanmakta. E, Wi-Fi'de beş G kullanmakta sevgili arkadaşlar. Wi-Fi bağlantısını beş G olarak kullanmakta. G P S var ve N F C özelliği var. Temassız ödeme özelliği var. E, Bluetooth beş sıfır özelliği bulunmakta. Işık sensörü ve yakınlık sensörü sanal olarak bulunmakta sevgili arkadaşlar cihazda. Bunun haricinde çift sim kart kullanabiliyorsunuz bu cihazda. Burada hemen sim kart rafını bir çekmecesini bir görelim arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni cihazlarda bu sim kart çekmecesi biliyorsunuz çift sim kartlı olmasına rağmen cihaz telefon içerisinde sanırım yer kalmadığı için ikinci sim kartı ya ikinci sim kart tercih edeceksiniz ya da artırılabilir hafızayı tercih edeceksiniz. Ama bunda öyle değil sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her bir kartı ayrı ayrı takabiliyorsunuz. Sim kart çekmecesini geri yerine yerleştirelim.
Cihazın yüz yirmi sekiz gigabayt e, dahili depolama alanı var. Fakat bu yüz yirmi sekiz gigabaytta tabii ki ayrılmış bölümler bulun-, bulunmakta. Tam olarak yüz yirmi sekiz gigabaytı kullanamıyorsunuz. E, bir terabaytta artırılmış, artırılabilir hafıza kartı takabiliyorsunuz. Yani microSD kart takabiliyorsunuz bir terabayta kadar. Mikrofon odaklanma özelliği bulunmakta sevgili arkadaşlar. Yani, e, gürültü engelleme, telefonla görüşme yaparken gürültü engelleme özelliği bulunmakta ve sizin sesinize odaklanarak karşı taraftaki kişiye sesinizi net olarak iletebilmekte. Dolby Atmos özelliği var fakat bu özellik telefon üzerinde tek hoparlör olduğu için bunu deneyimlemek için mutlaka kulaklık kullanmanız gerekiyor. Ya Bluetooth kulaklık ya da kablolu bir kulaklık kullanmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Kablolu kulaklık görmüş olduğunuz gibi üç buçuk milimetrelik jackla kullanılabilir. İsterseniz Bluetooth beş sıfırla kullanabilirsiniz. Şarj girişi U S B Type-C sevgili arkadaşlar. Hoparlör de burada. E, telefonun ahize kısmı da burada. Burada bir mikrofonu bulunmakta. Bir mikrofon da bu altta bulunmakta. Stereo mikrofonu bulunmakta yani sevgili arkadaşlar. Parmak izi sensörü yan tarafta. Açma kapatma tuşunun hemen üzerinde bir parmak izi okuyucusu bulunmakta sevgili arkadaşlar. dört K video kaydı yapabilmekte. otuz F P S'te, dört yüz seksen F P S'te de ağır çekim yapabilmekte. Ağır çekimin iki modu var. Birisi yüz yirmi F P S, birisi de dört yüz seksen F P S sevgili arkadaşlar. Cihazın ölçülerine gelecek olursak yüz altmış beş buçuk milimetre yüksekliği, yetmiş yedi milimetre genişliği ve sekiz nokta dört milimetre de kalınlığı. E, cihazla ilgili Samsung'un kendi web sitesinde tarama yaptığınızda S A R bilgisine ulaşılamıyor diyor ama farklı kaynaklarda S A R bilgisi verilmiş. Bu ne kadar doğru onu bilmiyorum. Fakat Samsung'un yetkili, daha doğrusu kendi resmi sitesinde bu cihaza ait S A R değerlerinin bulunmadığını söylüyor sevgili arkadaşlar. Yani S A R değerlerinin testi yapılmamış. Cihazdan çıkan sadece bir şarj kablosu ve, e, bir sim kart çekmecesi için iğne bulunmakta sevgili arkadaşlar. Bir de cihazın kendisi. Şarj adaptörü bu kutudan çıkmamakta. Evet arkadaşlar, şimdi telefonumuzu başlatalım. Buradaki seçenekleri işaretleyip kabul et diyelim. Bir Wi-Fi bağlantısı ekleyeceğim sevgili arkadaşlar buraya şimdi. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi burada eğer eski bir cihazınızdaki ayarlar, e, yeni bu, bu cihaza taşımak istiyorsanız buradan aktarım yapabiliyorsunuz. Kopyalama yapmak istemiyorsanız direkt kopyalama diyerekten devam edebilirsiniz. Bu işlemi daha sonra da başlatabiliyorsunuz zaten. Buraya bir e-posta adresi girebilirsiniz. Girmek istemiyorsanız atla diyebilirsiniz. Bunu yaptığınızda cihazınız yedeklemeye başlayacak sevgili arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi cihazın yüz tanıma, parmak izi okuma, desen ve pin, şifre gibi koruma özellikleriyle, yani ekranı açmak için gerekli olan güvenlik önlemlerini girebiliyorsunuz. Burayı atla diyorum sevgili arkadaşlar şimdilik. Bunları kurmak istemiyoruz. Devam edelim. Burayı da geç diyorum arkadaşlar. Bitir dediğimizde telefonumuz artık ana ekrana düşecek. Evet, cihazımız açıldı sevgili arkadaşlar. Şu anda kurulumu tamamlamaya çalışıyor. Ha, bu arada biz telefonun kamerasına bir göz atabiliriz. elli megapiksel ayarını buradan yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda elli megapikselde.
Şuradan daha fazla seçeneğine gittiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi kameradaki özellikler: pro çekim, tek çekim, gece çekimi, yiyecek çekimi, panoramik, panoramik çekim, makro çekimi, ultra ağır çekim, ağır çekim ve hiper geçiş olmak üzere farklı modları bulunmakta sevgili arkadaşlar. One U I beş bulunmakta sevgili arkadaşlar. Android'de on üç bulunmakta. Özellikleri bu şekilde. Bunun haricinde cihazla ilgili e, sormak istediğiniz sorular olursa lütfen yorumlar bölümüne yazın sevgili arkadaşlar. Umarım cihazı almak isteyenlere yararlı bir video olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.